Merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle SkyBlock oynayacağız. Yepyeni bir seri arkadaşlar. Ee, bir saniye. Şunu şöyle yap. Ha tamam. Düz Survival yerine bunu çekeyim dedim arkadaşlar. Modlu Survival çekeceğim. Düz Survival'a ne gerek var yani. Onu sonra da çekeriz dedim. Ee, şimdi Skyblock'a başlayalım. Bu arada bir serverda falan olmadığım için ihtiyacım olan eşyaları Game Mode'dan alabilirim. Bu arada bir Keep Inventory çekmem lazım. Onun için şöyle hemen Game Keep Inventory. Tamam, Keep Inventory çektik. Şimdi şunun yapraklarını bir kıralım. Sapling falan düşsün. Bu arada skin falan diyordum işte. Gördüğünüz gibi skinimi yaptım arkadaşlar. Ve bakın Spencer Flag. Uuu, Süperman'ım. Neyse. Bir tane daha sapling düştü. Onu kaçırmam. Oo, tamam. Şu karşıya gideceğim bu bölüm. İşte öyle. Cobblestone falan kasarız işte. Neyse, bundan sonra artık Facebook hesabım var arkadaşlar, biliyorsunuz. Oradan ben bir program yaptım. Hangi gün hangi video gelecek diye. Oradan bakabilirsiniz yani. Aşağıda da Facebook hesabımın linkini bulabilirsiniz açıkçası. Tamam. Ee, şu ağacın yapraklarını ben keselim de. Bu arada texture pek bulamadım. Şunu kesmeye başlayalım artık. Neyse. İnşallah güzel bir seri olur arkadaşlar. Ee, bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar. İhtiyacım olan bir şey olursa game moda geçeceğim. Çünkü serverde falan değiliz. Parayla alamıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben serverde oynamayı sevmiyorum. Tek oynamayı seviyorum açıkçası, bu yüzden. Bir tek Survival Games falan işte serverde olduğundan mecburiyetten yani. Şunları hemen şöyle şu şekilde. Bu arada Skyblock bir alabilirim yani. Konuk alabilirim bu arada, söyleyeyim onu da. Şunu şöyle hop. Cobblestone generator'ımızı da yaptık. Hemen şöyle stick yapalım. Çok güzel oldu ya. Neyse. Bir tane kazma yaptık mı?
Şunu şöyle bir kazalım. Bu arada şu ağaçları ekeyim hemen. Bir tanesini ekeyim. Güzel bir seri olacağını umuyorum açıkçası arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu arada Modlu Survival nasıl diyeyim size. Ve haftaya gelecek yani. Çünkü şu an elimde yirmi dört tane mod var. Daha fazlasını toplayabileceğimi düşünüyorum o yüzden. Kale modunu falan ayarladık mı? İşe götüreceğiz oradan. Modlu Survival olmazsa büyük bir ihtimalle olacak. Ama olmazsa, diyelim ki olmazsa Hexxit veya Yotbox çekebilirim yani. Bunu da söyleyeyim. Skywars'ın on birinci bölümünde beni deli ettiler ya. Neyse. Ee, şunu şöyle yap. Bir tane fırın yapmak zorundayım açıkçası. Kemik tozunu nereden bulacağız? Çok güzel bir soru. Adayı düz cobblestone'la mı genişletsem ya? Bilmiyorum ki şimdi. Kararsız kaldım. Neyse karşı tarafa ufaktan şöyle bir gidelim. Bunu ikiliye çevireceğim yakında. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Neyse. Cobblestone kazması da sıkıcı oluyor biraz o yüzden. Hemen kendimize bir tane taş kazma yapalım. Haydi bakalım. Mob tarafı falan yapacağım da o daha çok şey var. Görüyorsunuz taş kazmada daha az geliyor. altı. Normal taşı pişirerek şey yapsaydım daha iyi olurdu da. Neyse düz taşla genişleteceğiz artık. Yapacak bir şey yok cobblestone'la. Oba. on altı tane oldu. Hemen şunları da yaptım mı? Ortadan hemen gidelim şöyle. Çünkü oradaki kumları da falan almam lazım açıkçası. Chest de var, ne güzel.
Hadi bir ritim yakalayalım. Niye böyle yapıyorum? Çünkü bir yerde sabit kalırsa arkadaşlar bir blok kırılabilir ve bu da kötü olur açıkçası. Bana bayağı bir toprak lazım olacak. Ee, kendimce şöyle bir sistem yapabilirim yani. Diyelim iki stack cobblestone kazdım ya arkadaşlar yani. Bu iki stack cobblestone'u game mode'dan atıp otuz iki tane toprak alabilirim açıkçası yani. Öyle bir şey yapayım mı bilmiyorum. Çünkü market yok yani. Bu Skyblock'un hardcore'unu da çekeceğim bu bitince. Hardcore daha güzel olacak bence. Bir saniye, bu arada hangi şeydeyiz? Pardon arkadaşlar. Normal aldık. Tamam. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, oba, on da yirmi iki tane oldu. Hemen gidelim. Yani güzel bir seri olacağını umuyorum. Bazı yorumlarda okudum yani, bazı YouTuber'lar var Skyblock falan çekiyor. Herhalde klasik Skyblock'ta nasıl diyeyim size, yüz veya bin blok giderseniz gerçek dümdüz dünyayı görüyor musunuz? Bence inşallah böyle bir şey olmaz yani. Çünkü ben bayağı bir genişletmeyi düşünüyorum açıkçası. Slime çiftliği daha yap. Slime çift bir dakika. Daha aynen aynen. Daha slime çiftliği falan yapacağım ben. Çok planım var yani. Haydi. on bir tane oldu. Yetecek büyük ihtimalle. İlk bölüm zaten sıkıcı olur arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi yani. Ne diyecektim ben şimdi, bir dakika. Bu arada nasıl diyeyim, bir saniye. Bir dakika. Ee, Skyblock'a özel Nova skin'den wallpaper yaptım arkadaşlar. Wallpaper öyle bir şey. Güzel oldu yani. Altı tane toprak bize lazım. Şunları da şöyle koyalım abi. Şu iki tane kazma şöyle. Şunu da şöyle yap. Tamam. yirmi dört taneyle artık gideceğimizi düşünüyorum açıkçası. Haydi bakalım.
Ve geldik. Melik. Güzel bir şeyler çıksın lütfen. Hop. Ee, on tane obsidyen herhalde Nether'a gitmemiz için verildi bize. Öyle düşünüyorum açıkçası. Ve bunlar da çiftlik yapmamız içindir. Aynen. Tamam. Şimdi şuraya şöyle yaptık da o kumları alacağım ben daha sonra. Şimdi almayacağım. Ee, şu on tane obsidiyeni ne yapmamız lazım abi? Bir dakika. Şimdi şöyle dört tane koyuyorduk değil mi? dört taneyi koydum mu? Yok. Bunu koyayım ben. Diğer video falan izlerim ben. Bulurum bunu arkadaşlar. Neyse şuradan hemen şey yapacağım açıkçası. Ee, nedense çok açıkçası dedim. Şunu da şöyle yap. Bunun yanı nereye gelecek? Seni bir ekeyim abi. Seni de bir ekeyim. Büyük bir ihtimalle ya buraya ya buraya olacak. Neyse ektik onları da. Fantazi yapıyorum. Böyle böyle. Haydi bakalım üç dört beş altı on. Tohumu nasıl bulacağım abi? Tohumu nereden bulacağım ben? Acaba Nether'a gidince Nether'da bir tane daha mı sandık oluyor acaba diyeceğim. De öyle bir şey olacağını pek sanmıyorum açıkçası. Şuraları da hemen şu şekilde düzleyelim. Ve bir tane de kürek yapmamız lazım. Taştan yapayım onu da. Şöyle. E, şu taşı şöyle alalım. Hatta şunu ikiye alayım. Hoba. Çok mu iyiyim? Hoba. <gasps> Oh. Vallahi ölüyordum ha. Neyse. Öyle kalsın onlar. Çünkü şüphelendim açıkçası. Cobblestone Generator'ı buradan kaldıracağım arkadaşlar. Onun için bir tane daha kova lazım galiba bana.
E, şimdi ben bu bölümü bitirdikten sonra büyük ihtimalle bir tane server girerim. O serverdeki marketlere bakarım. O marketlerden de kendime bir market oluştururum açıkçası. Mesela iki stack altmış dört cobblestone böyle böyle bir tane bir su kovası falan. Onu da ben alta bilgileri yazacağım. Çok güzel olur inşallah. Neyse. Ee, haydi bakalım. Şunu da şöyle koy. Abi okey. Bir dakika. Kılıç yapmamız lazım. Bir tane mi var? Şaka mı? O geliyor lan. Çabuk bir tane kılıç, çabuk çabuk. Çabuk abi. Salağın çocuğu yere düştü. Neyse. Sizin kemiğiniz bana lazım. Creeper sen patlama abi. Git. Lütfen git. Git manyak. O barutunu aldık. Ah öl. Lan düşme sakın. Hah aldık. Şu Creeper kardeşimiz de çok tatlı bir şeye benziyor açıkçası. Git lan. Git lan manyak. Lan git. This is Sparta. Tamam o da gitti. Neyse, iki tane barutumuz oldu. İşte bu yüzden mob trap yapacağım. Mob trap'a çok önem veriyorum açıkçası. Beynimize bir tane ok yemişiz olsun. Ee, şu ağacı da kesip açıkçası videoyu bitirmek istiyorum açıkçası. İlk bölüm kısa olacak. İkinci bölüm daha uzun olur çünkü. Ee, kılıcı şöyle al. Baltayı şöyle. Şu küreği de şöyle al. Kazmayla bir şeyler kazmamız lazım. Şimdi üç tane taş kazalım bir. Şu ağacı baltayla keseceğim. Alet edevatlarımızı da yapalım artık. Şöyle hemen. Aynen. Abi zombi geldi. O abi chain, chain set. O chain setim benim olmalı. O yüzden seni düşürmeyeceğim. Abi chain set çıkmadı be. Olsun. Ee, benim buraları da ışıklandırmam lazım. Onu da fark ettim bu arada. Oo elma tamam. Mesela elma ile bir şeyler takas edebilirim ya. Aynen. Olabilir yani. Neyse bir dakika, mouse şey oldu, bir saniye.
Ee, hadi mouse. Düzel mouse. Ha tamam. Şunu da şöyle sadeleştirelim hemen. Ve bir tane daha ağaç ekelim. Yan yana şöyle. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, ilk bölüm biraz açıkçası ee, şu karşı adayı almaya dayalı oldu. Bu yüzden fazla bir şey yapamadık. Bir dakika, ben nerede doğdum abi? Abi ciddi olamazsın. Abi bir saniye arkadaşlar, hemen çıkayım. Game Mode sıfır alacağım. Açlığımız gitsin diye yaptık. Ne oldu ya? Şuraya bir çıkayım hemen. İşte böyle. Game Mode sıfır alalım hemen. Evet, bu bölüm şu adaya falan gittik işte. Biraz adayı genişlettik. Ağaç ektik, topladık karpuzları, pumpkinleri falan ektik. Fırın yaptık işte, cobblestone generator yaptık. Karşıdan on tane obsidyen falan aldık. İşte böyle. Spawn point çekeceğim bu arada oraya. Bir daha doğmazsak orada. Hah, doğduk, tamam. İşte böyle arkadaşlar. Neyse, bu videoda burada sona ersin artık. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.